Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir e, Bitcoin güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda da kaldığımız yerden analiz etmeye, kısa vade, kısa koşu olarak analiz yapmaya devam edeceğiz. İlk olarak e, fiyatın burada neden döndüğünü Telegram kanalında açıkladık. Analiz neden bu şekilde yapılır onlardan bahsedeceğim. Bundan sonra Bitcoin'de neler olur, neler biter bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi Bitcoin bir önceki videoda da kart bölümüne bırakacağım. Yukarıdan ulaşabilirsiniz. Bitcoin buradaki şu salınımı yaptıktan sonra geri çekimine beraber alanları belirlemiştik. Şu seviyede de alanları belirlemiştik, buradaki likidite seviyelerini. Buradaki havuz birbirine yakın olan likidite seviyelerin alınarak üstteki bölgeden, şu bölgeden satış yiyeceğini öngörmüştük. Neden bunu öngörmüştük? Bir saatlik grafikte, çünkü burada güçlü satışlar var. Güçlü satışların olduğu bir bölge. Hacimli bir düşüş ve aşağı doğru şiddetli bir kırılım. Hız kesmeden neredeyse sürekli aşağı düşen bir alan var. O yüzden fiyatın buraya, bu fresh bölgeye geldiğinde tepki alması muhtemel zaten. Sonra fiyat beklendiği gibi fiyat bölgeye geldiğinde yatay bir anala girdi. İğnelerle beraber yatay seyrine başladı. Burada önemli olan bizim net bir satışa girmemiz için bir operasyon görmemizdi. Az önceki göstermiş olduğum görselde bunu paylaşmıştım. Bir operasyon görmemiz. Operasyon dediğimizde o zamanki iğne seviyesi bu alan. altmış beş bin seviyesi yaklaşık. Bunun üzerine bir operasyon. O operasyon, beklediğimiz operasyon geldikten sonra şu mum her şeyi değiştirdi zaten. Ondan sonra şiddetli bir satış başladı. Bu satışla beraber yine yirmi dokuz Ağustos gece saatlerinde, yirmi dokuz Ağustos'un ilk saatlerinde yapmış olduğumuz yorumda dedik ki buradaki açık alanlar var. Havuzlar var, F V G'ler var. Bu test edilmemiş order flow'dan sonra satış dalgası gelebilir, dikkat diye uyarmıştık. Fiyat altmış bir bin dört yüze değil altmış bir bin iki yüz seviyesinden aşağı doğru yıkılmaya başladı. Şimdi bundan sonra neler olur onlara bakalım. Geçmişteki olanlara bakmayacağım. Şunları komple bir temizlemek istiyorum. İlk önce bunları temizleyelim. Tamam, her şey güzel. Fiyat buradan likiditesini aldıktan sonra yıkıldı. Şunu belirleyelim. Burasını temizledi ve aşağı doğru yıkılma başladı. Şimdi bizim satış beklediğimiz alan neresiydi? altmış bir bin. Şu seviye. Buradaki order flow. Order flow alanı işaretleyerekten kalan bölgeleri analiz etmeye başlayalım. İlk olarak fiyatın nerelere geldiğini, nereden tepki beklediğini onu bir öngörmemiz lazım. Şimdi fiyat tepki olarak beklediğimiz alan Şu hangisiydi? Şu seviye. Evet. Buradaki yatay akümülasyon konsolide alandan sonra yukarı doğru çıkış. Buradaki order block seviyesine ben fiyatın tekrar geleceğini söylemiştik. Gene bunlar Telegram'da konuşuyoruz. Çünkü anlık olarak güncelleme yapmadığım için Telegram üzerinden sürekli şey yapıyoruz. İletişim halindeyiz. Buradaki order block seviyesinde fiyat tepki alır. Kısa bir koşu yapabilir diye konuşmuştuk. Şimdi değişmeyen bir kural vardı arkadaşlar. Fiyat bir bölgeye, spesifik bir bölgeye geldiğinde test etmeden tersine dönüyorsa ne diyorduk? Yukarıda bir işi vardır. O işini tamamladıktan sonra aşağı, yani kaldığı yere, yönü neyse artık oraya doğru devam eder. Burada da kuralı işlettiler. Aynı elli iki elli üç seviyelerinde olduğu gibi. Fiyatı bölgeye değirmeden şu şekilde. Fiyatı buradaki alana değirmeden, test ettirmeden tekrar yukarı doğru bir hamle geldi. Bir long havası esti. Ancak fiyat buradaki yıkılmayla beraber buranın likiditesini aldıktan sonra şu şekilde fiyatın likiditesini aldıktan sonra F V G alanından, buradaki F V G alanından tepki gördü ve satış dalgası tekrar devam etti. Kural değişmez arkadaşlar. Bir alanın test etmeden tersine dönüyorsa dönüşte yukarıda tersi gittiği yönde işini temizledikten sonra aşağı doğru dönecektir. Bununla beraber fiyat aşağı doğru döndü. Beklendiği gibi fiyat bölge, order block, tepki beklediğimiz bölge tutmadı. Neden? Çünkü fiyatı tekrar şu kadarcık bir fark için bu bölgeyi kullandırmazlar. Bu sefer aşağıdaki bölge. Zaten günlerdir söylediğim, her hemen hemen her analizimde, her yayında söylediğim günlükte, günlükteki iğne alanı test edilecek diye ben size hemen hemen her paylaşımda bahsediyorum. Ki bu alana geldi şu anda. Bu alandan sonra bizim yapmamız gereken nedir? Küçük zaman dilimlerinde işte günlükten bakıyoruz, atıyorum bir saat. Bir saatlik zaman diliminde biz kendimize bir kırılım aramak. Ya da on beş dakika. En az on beş dakika. beş dakikadaki hareketler yanıltabilir arkadaşlar. Şu anki fiyat durumuna göre baktığımda buranın üzerine bir kapanış gelmediği sürece market aşağı doğru meyillenmeye gider. Buraya gelir. Fiyat, fiyat buraya kadar gelir. Likiditesini alır, tekrar düşebilir. Önemli olan bunun üzerine kapanış yapmak. Kaçmış bu seviye? elli dört bin dört yüz iki. elli dört bin dört yüz ikinin üzerine bir kapanış yapması onun geri çekimiyle beraber işleme dahil olunabilir. Nereye kadar dahil olabilir? Burada şunu kaldırayım. Bir saatlik grafikte belirlediğimiz açık alan, test edilmemiş açık alan vardı. Şu seviye. altmış bir bin dört yüz altmış iki bin seviyesine fiyat tekrar testi beklenir. Neden? Çünkü açık alanları var.
e, almadığı likidite seviyeleri var. Ama şimdi bunda bir kademe kayması olduğu için, sürekli aşağı doğru bir kademe kayması olduğu için biz de fiyatı kademe kademe takip etmemiz gerektiğinden açık bölgeleri şu anda belirliyoruz. Ama öncelikli hedefimiz, aşılmasını beklediğimiz alan burası. Yani buradan alacağımız, az önce bahsettiğimiz kırılımlardan sonrası alacağımız, yani elli dört bin dört yüz ikinin üzerine kapanıştan sonra alacağımız longu biz maksimum elli yedi bine kadar tutabiliriz. Bunun sebebi ise şudur. Buradaki hacimli satışların sonrası gelen net bir kırılım. Şimdi buraya B O S diyelim. Net bir kırılım. Bu kırılımla beraber buradaki satıcı grubunun, e, bertaraf edilmesi lazım. Bertaraf edildikten sonra bu fiyat tekrar süzülerek maksimum gidebileceği alan, ha, yanlış yerim çizdik. Maksimum gidebileceği alan arkadaşlar burası. altmış bir bin dört yüz altmış iki bin iki yüz seviyesi. Buradan buraya likidite operasyonu geri çekilebilir. Gördüğünüz gibi arada bir sürü açık alan var. Bunlar fiyat boşluğu sevmez mantığını biliyorsunuz. Bu boşlukları teker teker alacaktır ama bizim için önemli olan fiyatın şu anda dipte olduğu için alıcıya ikna olmamız lazım. Bu alıcılar ikna olmadığımız sürece market bizi her zaman yanıltacağından. O yüzden kendimizi de ona göre koruma altına almamız gerekiyor. Yani özetlersek arkadaşlar, fiyat beklediğimiz gibi bütün analizlerde belirttiğimiz alana geldi. elli dört bin altına sarktı. İğnenin altına sarktı. Bu iğnenin şey iğneli bölgeye girdi. İğnenin altına sarkması durumunda şu seviye. İğnenin altına sarkması durumunda artık haftalıkta beklenen buradaki konsolide alanın içine fiyat girecektir. Şu seviye. Kaçmış? kırk, kabaca kırk beş bin ve otuz sekiz bin beş yüz bandına. Bu seviye ortada teşvik bölgesi görevi görüyor. Tuzak bölge, inducement dediğimiz tuzak bölge. Burası aynı zamanda bir likidite seviyesidir ve alınmaya mahkum bir alandır. O yüzden bu alan şu an için önem arz ediyor. kırk sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz haftalık grafikten bahsediyorum. Sürekli kademe kaymaları var. Kimisi şunu da belirtiyor arkadaşlar, onu da belirteyim. Bir filama tarzı, bir bayrak formasyonu değil, buradan yukarı, direkt boyunca tekrar yukarı bekliyor. Maalesef arkadaşlar hani, e, şu oluşumda, bu mum yapılarında bu durum şu an için imkansız görünüyor. Bunu da dipnot olarak size belirtmek istiyorum. Şu anki hedefimiz biz kademe kademe takip ederekten en az bir saat, hadi on beş dakika diyelim, on beş dakikalık bir kırılım sonrası long işlemlerimize dahil olmak. Şu anda herhangi bir satıcı, şey alıcı grubu gözükmüyor. Gördüğünüz gibi mumlarda herhangi bir tepki yok. Bizim için şu anki arada çizilebilir. An itibariyle takip etmemiz gereken seviye elli dört bin dört yüz ikinin üzerine en az on beş dakikalık bir kapanış. Bununla beraber Diyelim ki buradan geldi, kapandı. Bununla beraber geri çekilme sonrası ilk hedefimiz elli yedi bin. Bunun sebe-, sebebini anlattığım gibi buradaki güçlü satışlar fiyatı bu alanda baskılayacaktır. Bu alanda baskılayacaktır net olarak. Buradan satış gelecek, o kesin. Ama ne kadar derin satış gelir onu birlikte gözlemleyeceğiz. Sonra güncellemesini yaparız zaten. Asıl hedef olarak bu, bu swing içinde, şu trade alanı içinde açık alanımız altmış bir bin dört yüz altmış iki bin iki yüz seviyesi şu an için maksimum long seviyesi olarak gördüğüm seviyeler arkadaşlar. Video için, Bitcoin analizi için anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.